MHP'li olunca çocuğunu da Alper var.
Alperen. Alper.
Sporcu başkan. Temmuz ayı meclis toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Alacağımız kararlar öncelikle ilimize ve ülkemize hayırlı neticeler versin diyorum. Önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nda, bayramınızda şimdiden tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak yenilerine sağlıcakla erişmeyi nasip etsin diyorum. Büyük Taarruz'un 100. yılı olması münasebetiyle giden valimizle birlikte bir seri etkinlik yapalım diye karar almıştık. Bunların en çoğu da belediyemiz tarafından yerine getirecek olan etkinlikler. Bu hafta sonu yapacağımız baba çocuk ilişkilerini güçlendirmek ve aile yapısına bir nebze de olsun sevgi ve saygıyı aşılama babında baba çocuk kampını gerçekleştiriyoruz. Tabii bu yapacağımız etkinliklerden birisi. Bunu 2022 yılının Ocak ayının ilk gününde yapmış olduğumuz Karavan Fest festivalimizde başlatmıştık. Planlamamıza göre 100 etkinlik yapalım dedik ama ilave etkinliklerle bu 110-120'yi buluyor. İnşallah Büyük Taarruz'un 100. yılına uygun, ülkemizin geleceği açısından, kurtuluş açısından, kurtuluşun ve kuruluşun şehri olması babında ilimize yakışır etkinlikleri yıl sonuna kadar sağlıcakla tamamlarız diyorum.
Gene geçtiğimiz hafta Gençlik Spor Bakanlığı tarafından organize eden Türkiye Halk Oyunları seçmeleri Kütahya, Uşak, Afyon ve Aydın ilinden toplam 22 kulüp ve 1500'e yakın halk oyunu oyuncuları katıldılar. Seçmeler Afyon'da yapıldı. Yani Afyon'a farklı bir hava katmış oldu. Gene aynı hafta masa tenisi, Türkiye Gençler Masa Tenisi turnuvası da ilimizde gerçekleştirildi. Tabi bunlar yapılırken Afyon'daki neden Afyon tercih ediliyor diye baktığımızda bir hayli spor kompleksine, spor tesislerine sahip olduğumuzdan dolayı Gençlik Spor Bakanlığı Afyon'u özellikle tercih ediyorlar. Sayfada da atıl kalan, kabası bitmiş, iskeleti bitmiş kapalı spor salonunun ihalesini yapmıştık. Herhalde 2-2,5 ay içerisinde ikmal edilip inşallah açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Gene Vali Ahmet Özyurt zamanında yapılmış, bugüne kadar hiçbir kurumun işletemediği olimpik yüzme havuzunda giden valimiz belediye olarak siz işletin demişti. Gençlik Spor Bakanımıza bununla alakalı bir talepte bulunmuştuk. Bir miktar ödenek verdi. Hatta havuzdaki kaçak önlenemez diye söylediklerinde ben Gençlik Spor Bakanımıza, Sayın Bakanım, kaçak önlenemezse ben burayı havuzu doldurup salon sporlarını yapacağı bir kapalı spor salonu haline getirmeyi düşünüyorum dediğimde kendisi ben parayı verdim, istediğin şekilde kullanabilirsin demişti. ODTÜ ve İTÜ'den yetkili arkadaşlar getirildi. İnceleme yapıldı. Yapılışta kullanılan makine, araç gereçlerin çok kıymetli olduğunu, heder edilmemesi gerektiğini ifade ettiler. Ve yapmış oldukları inceleme neticesi su kaçağının önlenebileceğini, bunun yapılabileceğini öngördüler. İnşallah dış cephedeki Bina neredeyse elden gidiyordu. Mantolama işlemleri falan bitti. Havuz seramiklerine kaldı. Uzay çatıydı. Kar yükü hesaplamalarında belki çökme olur olmaz diye o incelemeler yapıldı. İçeriden destek verilerek yani 3-5 santimlik bir seyim olmuş, onu da kaldırdılar. İşte önümüzdeki hafta <clears throat> atlayarak yani havuz derinliğini artırarak yarışmaların yapılabileceği varsayılan Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki arkadaşlarla görüşme yapacağız. Olursa havuzu bir tık daha derinleştirerek tramplenden atlayan atlama sporlarında yapılabileceği bir olimpik havuz haline getireceğiz ve Gençlik Spor Bakanımızın verdiği söz, tadilat bittikten sonra Türkiye Şampiyonası'nı Afyon'da yaparım diye söz verdi. İnşallah kısa sürede seramikler, malzemelerin tamamı alındı. Seramikleri yapıldıktan sonra su yalıtımı yapılıp peşinden seramikler yapıldıktan sonra da Türkiye Şampiyonası'nı Afyon'da gerçekleştireceğiz. Her yıl düzenlenen sünnet şölenimizde de bu sene gene 55 çocuğumuz aile müracaat etti. 55 çocuğumuzu sünnet ettireceğiz hafta sonunda. Etkinliklerimiz devam ediyor. Sizlere ilk başlangıçta dağıttığımızda 35 maddemiz vardı gündemde. Sonradan 10 madde ilave edildi. İlave edilen bu maddelerin de gündeme alınmasını ben oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemin 35. maddesi, gelecek oturumun gün ve saatin belirlenmesini en son madde olarak değerlendirmek üzere 35. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Haziran ayı meclis tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci maddemiz
03M 002 plakanın Ali Aytur tarafından kullanılan 03M002 plakanın çalışma süresi 01.11.2022 tarihinde sona ereceğinden çalışma vizesinin 01.11.2022 tarihinde sona erecek şekilde yapılmasına, sürenin sonunda 002 plakanın belediyemiz uhdesinde kalmasına komisyon karar vermiş başkanım.
İkinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Şimdi arkadaşlar, ben geçtiğimiz hafta sağ olsun Şoförler Oda Başkanımızla birlikte minibüs duraklarımızı dolaştık. Daha önce bu hatlı minibüslerle alakalı bir dava açılmış. Açılan dava neticesi üst mahkeme, yani Danıştay en son artık karar verici, oraya kadar itiraz itiraz en son Danıştay karar vermiş. Verilen karar neticesi 49 yıllıkla sınırlanmış. Verildiği tarihten itibaren, yani minibüs seferlere başladığı tarihten itibaren başlatarak aşağı yukarı 7 veya 8 hattımızın süresi doluyor. Ben minibüs duraklarındaki arkadaşlara da söyledim. Doğru. Yani mahkeme kararını uygulamamak belki suç. Ama şu anda ben uygulamayı düşünmüyorum. Arkadaşlarımız çalışmaya devam etsinler. Arkadaşlar tekrar bir dava açtılar. Açtıkları dava mahkemenin verdiği karar başımız gözümüz üstüne dedik. Artık o davayı da bekleriz herhalde. Trafik Komisyonu raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gelecek oturumun gün ve saatinin belirlenmesi.
1 Ağustos Pazartesi.
Ne dersiniz arkadaşlar? Uygun mu? Siz isterseniz onunla da alabilirsiniz. Ne isterseniz alırız, sıkıntı yok. 2 Ağustos saat 19 oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Aldığımız kararlar hayırlı uğurlu olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.